İnsanların özgün benliklerinin açığa çıkmasını en fazla kısıtlayan, davranışlarında özgür olmalarını en fazla engelleyen şeylerden biri, kötülenen kişiye benzememe motivasyonudur. Baskın bir kişiliğiniz yoksa arkadaş toplantılarında konuşan taraf olmaktan çok dinleyen taraf olma ihtimaliniz daha yüksektir. Böyle bir ortamda çekinmeden bol bol konuşan birini gördüğünüzde onun başkalarını baskılayan bencil biri olduğunu düşünebilirsiniz. Bu noktadan itibaren onun gibi olmamak için gittikçe daha sessiz birine dönüşebilir ve biraz fazla konuşan herkesi onlardan biri olarak görmeye başlayabilirsiniz. Bu düşünce yapısı sizi öngörebileceğinizden çok daha fazla kısıtlayabilir. İş yerinde kendi vasıflarını öne çıkaran gösterişçilerden olmamak için düşük profil çizmek, egoistlerden olmamak için fazla tavizkar olmak ya da eziklerden olmamak için çok ben merkezli olmak, şımarık zenginler arasına girmemek için fazla para kazanmamaya çalışmak ve belki de en önemlisi annenize ya da babanıza benzememek için yaptıklarınız ve yapmadıklarınız bu kapsamda ele alınabilir. Kendi hayatınızda memnun olmadığınız huylarınıza bakın. Büyük ihtimalle öyle davranmazsanız onlardan biri olma tehdidiyle köşeye sıkıştığınızı göreceksiniz.